En zor imtihanı en kötü, en dar olduğumuz dönemlerde yaşadığımızı zannediyoruz. Hayır, en kötü imtihan en genişlik yaşadığımız dönemlerde gerçekleşiyor. Şöyle biraz zihnimizde rakamsal verilere baktığımızda derde düşenler mi daha çok Rabbini arıyor, şükre düşenler mi? Derde düşen. Demek ki şükür sabırdan çok daha büyük bir imtihan. Çok daha büyük. Çünkü sabırda kendi çapında bir mücahit olacaksın. Yani tek bir çaren var. Dişini sıkıp beklemek. Rabbine tevekkül etmek. Allah'ım ne olur bir kapı aç demek. Ama şükürde tek bir ihtimalin yok. Sana bin bir tane kapı açılmış. Allah'tan bir niyazım da bu. Allah'ım mecburda kalmış insanlarla değil, birçok imkanı olmasına rağmen seni seçen arkadaşlarla ne olur beni kardeş eyle diye. Çok dua ediyorum Allah'a. Çünkü şükür zamanı Allah'ı bulabilmek, sabır zamanı bulabilmekten çok daha kıymetli bir şey. İkisi de Allah'ın kapısı. Allah dilediğini dilediği gibi ister. Ama birçok imtihanı varken, birçok kabiliyeti varken, birçok maddi imkanı varken, birçok seçeneği varken, diğer diğer gezebilecekken, birçok işler kurabilecekken, kimlerle kimlerle buluşabilecekken bunların her birisine neşter vurup ben Allah'ın yolunu istiyorum diyebilmek. Ya çok civanmert bir şey değil mi ya? Çok civanmert. Allah onlarla dost etsin. İşte yarı sadıklar demek ki onlar. Musab bin Ümeyr Efendimiz'i anlatmadık mı? Ne kadar kapısı var, ne kadar imkanı var. Mekke'nin en yakışıklısı, en zenginli varlıklı ailelerinden bir tanesi. Annesi etrafında pervane oluyor. Ne istiyorsan onu yapalım diye. Sadece Resulullah istiyorum aleyhissalatü vesselam. Çünkü bir gönülde iki sevda olmaz. Bir gönülde iki sevda olmaz, olmaz. Gönüldeki putları da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kalbe almadan kırmak olmaz. Hem Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kalbe almayacaksın, hem de gönüldeki putları kılacaksın. Nasıl olacak o iş öyle? Mümkün değil. Onu sevmek imanın ta kendisi.